Arkadaşlar merhabalar. Bugün otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Ee, bugün Ferhan Şensoy'un e, vefat tarihiymiş. E, gündeme bakınca gördüm. Çoktandır e, bir video yapma konusunda kararsızdım. E, şöyle birçok videosunda çok Atatürk, Atatürk vurgusu yapıyor. E, fakat hukukum da var sonuçta, yani işte şurada da yazıyor, e, gördüğünüz resimde de bin dokuz yüz seksen bir seksen ikide Ferhan Şensoy Tiyatrosu amatör kadro bu. E, okla da işaretli, işaretlediğim gibi işte Ferhan, e, Ferhan Şensoy, diğer yanda ben, e, solumda e, Beşiktaş B K M'den Serhat Özcan, e, ikimizin arasında işte Ahmet Bilge falan kişiler var. Şimdi insanın yani işte seçmeler oldu, katıldık, e, tiyatrosunda bulunduk. Çok önemli bir hatıra benim için. Teşekkür ediyorum bunu, bu, bu vesileyle e, Ferhan Şensoy'a. E, Ali Poyrazoğlu'nun tiyatrosunda da seçmelere girdim, kazandım. Orada da hatıram oldu, hatıralarım oldu. Tabii o zaman e, e, daha şeyiz, çocuğuz, e, yani kafamızda şekillenmemiş, hiçbir şeyin farkında değiliz. E, narkozun farkında değiliz, Kemalizmin farkında değiliz. E, öyle eğlene, şey, eğlene işte öyle gitti. Şimdi e, yani sizden de ricam, e, yani bu minvalde bakın olaya. E, sonuçta e, <clears throat> bir hatıramız, hatıramı paylaştığım bir insan yine de e, saygısızlık yapmak e, olarak adledilmesin. E, yapı olarak e, babam konu olsa bile onu dahi mümkün olduğu kadar kırmadan, ötmeden, e, etmeden e, tahlil etmeye, çözümlemeye, analiz etmeye çalışırım. Tamam. E, bunu böyle belirteyim. Şimdi arkadaşlar, şimdi e, bir oyunundan kısa bir şey e, paylaşayım ses olarak.
Atatürk ideolojik tercihini yaparken hepinizin aptal olduğunu Aziz Nesin'den çok daha önce
Çok ayıp ama işte bak, yani o kadar düşündüm ki yani dedim ki yani hukukumuz var, bilmem neyimiz var. İşte bir dönem e, çok önemli bir hatıram benim için, işte orada arkadaşlar olması, bilmem şey olması, tiyatro, tiyatrodan e, tiyatro e, geçmişimin olması falan. Fakat artık dayanamadım yani. Burada bir hakaret var abi ya.
Yani burada bir hakaret var. Atatürk sizin hepinizin aptal olduğunu Aziz Nesin'den daha önce anladı diyor. Bunu derken <laughs> o dönem tiyatrodan arkadaşım şeyin yüzüne söylüyor.
Atatürk
E, neydi çocuğun adı? Resul Demir. Resul Demir. Sonradan soyadını değiştirdi. O, Resul, Resul Okan yaptı galiba. Garibimin yüzüne de söylüyor aptal diye. Bir daha bakalım.
Atatürk ideolojik tercihini yaparken hepinizin
Ya bırak şimdi Atatürk'ün ideolojik, ideolojik, ideolojisi yoktu ki tercih olsun yani. Yapma ya işte. Küresel, küreselcilerin bir adamıydı işte. Bitti. Onu gör, gör, onu anlattım ben size. Cumhuriyet'in, <laughs> Cumhuriyeti de affedersin kaba etinden uydurmadı yani. Cumhuriyet'in kurulacağını ta bir ay önceden The New York Times, The New York Times gazetesi Amerika'da yazdı. Ta okyanus ötesinde yazdı bir ay önceden. Şimdi bırak bu ideolojiyi falan ya. Yapma böyle şeyler.
aptal olduğunu Aziz
Keşke yaşarken bunu sana söyleseydim ama anlamayacaktın. Yaşarken bunu yapsaydım sana. Bir e, vefat eden bir kişinin arkasından böyle bir şey yapılması e, şey pek e, etik değil ama fakat hala videoların dönüyor. Videoların yaşıyor yani. Ben videolarına yapıyorum bunu. Ölen bir meftaya değil, ölen bir cesede değil. Ve bunu bilmeli, bilmeli insanlar. Bunu insanlar bilmeli. Bak nasıl kutsuyorsun adamı. Sanki o olmasa hiçbir şey yapamayacağız. Yani bu bir kere e, psikoloji açısından da pedagoji açısından da çok yanlış bir şey. Bu başkasından medet ummak, kendine güvenmemek. Bu nesilleri de aşağılıyorsun bu şekilde. Şu Resul fotoğrafını koyacağım abi. Zavallı Resul hep böyle şey saf saf oynadı ya.
Nesin'den çok daha önce anlamıştır.
Bak baba seyirciler de gülüyor. Seyirciler gülüyor arkadaşlar. Seyirciler kendisine aptal denilmesinden gülüyor. Ya bu millet mazoşist ya. Bu millet ezilmekten keyif alacak, keyif keyif alır hale gelmiş arkadaşlar ya. Tekrar.
Atatürk ideolojik
Tekrar ediyoruz arkadaşlar. Bak bu bölüm.
tercihini yaparken hepinizin aptal olduğunu Aziz Nesin'den çok daha
Bak, bak Aziz Nesin yüzde altmış diyor. Demek ki bu daha da arttırdı. Ya millete aptal diyorsun ya. Kim lan Atatürk? Kim? Kim oğlum? Kim? Niye bu kadar büyütüyorsun ya bir proje adamını ya? Ya muhtaç mısınız oğlum bir kişiye, bu adama? Hı? Hı? Dünyanın en meşhur şeyi kitabının otuz birinci sayfası lan bu adam. Ha, Zıza Gabır kitabının yirminci sayfası lan bu adam.
The, The New York Times yazmış oğlum bu adamı. Cumhuriyet'in bir ay önce kurulacağını. Hangi adamdan bahsediyorsun sen ya? Ha, Pera Palas diyor lan bu adam. Görüşmeleri yazıyor ya. Yok niye bu kadar? Hangi? Gerçekten bunu inanarak mı yapıyorsunuz abi ya? Bunu inanarak mı yapıyorsunuz abi siz? Yoksa göreviniz mi bu sizin? Misyonunuz mu? Bununla bu şekilde mi Masonik Kemalist sistemi yürüterek mi ayakta kaldınız? Ha? Garibim, e, keşke yüzünü görseniz de sesinizi göstersem. Garibim Resul'e bak, Resul Demir'e bak ya karşısında. Elinde tabanca.
Önce anlamıştı.
Neyi anladı lan? Neyi anladı? Anlayacak hiçbir şey yok lan.
Atatürk
Allah Allah. Ve seyirciler, seyirciler açık alkışlıyor ya.
ideolojik tercihini yapar.
Neyse diğer videodan da bir, bir bölüm, bir kısa bir şey göster, dinlet, dinleteyim. Ee, yani biliyordum böyle bu şekilde celalleneceğimi. Onun için bak kaç bir, bir buçuk senedir falan hayat, hayattayken de kafamdaydı bu benim. Neyse bu arada e, Şan Tiyatrosu'nun, Şan Tiyatrosu'nun biliyorsunuz orada Muzur Müzikal oynamıştı. Orası yakılmıştı. E, bir devlet operasyonuydu. Fark etmez. Kendi adamını da öldürür devlet. Kendi tiyatrosunu da yakar. E, sağcıyı da sağa da kurar, sağcıyı da kurar, solcuyu da kurar, dinciyi de kurar, İslamcıyı da kurar, birbirine de vurur, vurdurur. Kemalisti de uydurur, Abdülhamitçileri de uydurur, birbirine vurdurur. Önemli olan provokasyonlara gelmemek. E, <clears throat> bir de e, Kapkaç döneminde e, sene iki bin beş Ferhan Şensoy'un e, Dolapdere'de arabasından şey çalınmıştı. E, e, çantası cam açıkken çantasını uzanıyor birisi. Elini uzatıyor, çan, e, çantayı alıyor, James Bond çantayı alıyor, kaçıyor. O da ilginç bir tesadüf. Ferhan Şensoy'u bulması o dönemle ilgili. Şeyle ilgili de söyleyeyim, pandemiyle ilgili de söyleyeyim. E, e, muhtemelen deney sıvısını öldükten sonra biliyorsunuz arka arkaya birçok tiyatrocu hayatını kaybetti. E, Rasim Öztekin de e, işte o, o buradandı, o gruptandı. O dönemden hatırlıyorum, e, biliyorum. E, şey vardı işte birçok tiyatrocu vardı. Şu anda saymak istemiyorum. Siz de bak bakarsanız görürsünüz. E, onu da eklemiş olalım buna. Şimdi bakın arkadaşlar tekrar devam ediyoruz.
Atatürk hiçbir zaman böyle hıyar bir duruma düşmemiştir.
Bak buyur. Atatürk hiçbir zaman böyle hıyar bir duruma düşmemiş. Şimdi siz görmüyorsunuz. Hapishanede bir yerde kalmış. Ya niye düşmesin abi ya? Ne kadar yüceltiyor bak. Ne kadar? O çok kusursuz da o her şeyi bilirdi. Hı hı. Hiç e, yakışıyor mu abi ya? Fransalarda okumuşsun Ferhan Bey. E, Kanadalarda gitmişsin, tiyatro yapmışsın. Hala bir kişiye e, bel bağlamak, umut bağlamak nasıl izah ediyorsun ya? Bu nasıl bir acizliktir yahu?
Çünkü
Bakın seyirciler de gülüyor bak. Koyunlar gülüyor arkadaşlar, koyunlar. Böyle koyunlaştırıldınız. Orada adam size hakaret ediyor. Siz böyle bir duruma düşersiniz diyor seyircilere, millete yani. Ama Atatürk düşmezdi diyor bak. Ve gülüyorlar. Tekrar alayım orayı bak.
bir duruma düşmemiştir. Çünkü Atatürk bizim gibi bir dallama değil.
Allah Allah, dallama değildi. Hmm, çok mükemmeldi. Şeydi böyle. <clears throat> e, affedersin yani tükürüğü mükürüğü, dışkısı bile çok şeydi yani. Tövbe tövbe. Kokmazdı. Bu arada e, göğsünde de şey var, e, rozet var. Atatürk rozeti, Kemal rozeti var.
O bir idealin peşinde aşk gibi koşmuş.
Hangi idealin peşinde? Hangi idealin peşinde? He? Küresel piçlerin, şeytanların ideali peşinde mi? Bahsettim işte. Sayfa beş yüz kırk beş beş yüz kırk altı. Tek dünya devletinden bahsediyor. Ne kadar hoş olduğundan bahsediyor. Bu mu ideal? Ferhan Bey, keşke yaşarken bunu yüzüne söyleseydim senin. Ama videoların devam ediyor. Ne yapayım? Milletin bilmesi gerekiyor bunu.
Hayatı boyunca kendi adına hiçbir çıkar derdine
Hiçbir çıkar derdine düşmedi. Ha? O kadar mal varlıkları nereden geliyor? Sırf İş Bankası'ydı bilmem nesiydi. O devredilen mal varlıklarını, mal varlıklarını anasının evinden mi getirdi? Hı? Menfaat. Gece hayatı bir menfaat değil mi? Hı? Ee, karı kızlar bilmem neler şunlar bunlar sübyenler şeyler e, menfaat değil mi? He? Zıza Gabır sayfa yirmi. He? Diğer kitap e, say sayfa otuz bir. He? Bunlar menfaat değil mi?
düşmemiştir. Biz Özal görmüş
He, Özal'a çakacaksınız. Özal oyununuzu bozdu çünkü. Özal oyununuzu bozdu. İngiltere'ye vize koydu. Ha, iyi kötü tamam, adamın gelişi kötü. Adamın gelişi kötü doğru. Ne, yani darbeden sonra geldi adam. Ama bir şeyler yaptı. Ne dedi? Tarihe baktık dedi. Dedemin anlattıkları başka dedi. Turgut Özal. Dedemin anlattıkları başka. Sahte re, e, resmi ideoloji başka dedi. Bu rahatsız etti değil mi sizi? Enver, Enver Aysever de bugün Özal'a çakıyor. Niye öldürüldü peki Özal? bin dokuz yüz doksan üçte.
Atatürkçüler. Atatürkçünün
Bakın yine güldü seyirciler arkadaşlar. Koyunlar yine güldü. Tekrar alayım orayı.
Atatürkçülüğün anlamını yitirmiş. Şimdi Erbakan
Bir daha bakalım.
Atatürkçülüğün anlamını yitirmiş. Şimdi Erbakan dışında herkes Atatürkçü.
Heh, çaktı Erbakan'a da.
Yılda bir gün Erbakan da Atatürk.
Yani yılda bir gün mecburen Atatürkçü gidiyor ya şeye, Mason Tapınağı'na Erbakan. Şimdi Tayyip gidiyor. Tabii o Tayyip dönem eski olduğu için bu.
Fethullah Hoca tamamen Atatürkçü.
Fethullah Hoca tamamen Atatürkçü olabilir. Yaparlar.
Ulan Atatürkçülük böyle herkesin benimseyebileceği bu kadar salak bir ideoloji olamaz ki.
Aynen itiraf ediyorsun. O kadar salak bir ideoloji ki bak görüyorsun Mason Tapınağı nasıl doldu otuz Ağustos'ta. O kadar salak bir ideoloji ki Türkiye'de çok az bulursun Atatürkçü olmayanı, anti-Kemalist olanı. Bak hala hepsi kıvırmaya başladı. on beş Temmuz'dan sonra A K P'de yeşil Kemalist oldu. He? Bulamazsın öyle. O kadar salak bir ideoloji. Ferhan Bey. Keşke yüzünüze söyleseydim. O kadar salak. Koyun bak koyunlar gülüyor gülüyor. Küfür ediyorsunuz onlara ama anlamıyorlar. Kafaları almıyor.
Ne yapardı Atatürk benim durumumda?
Bir bok yapamazdı. Oturur içerdi. Şu anda hapishanede. Hapishaneden kaçmaya çalışıyor.
Bu mahpushaneden kaçmaya çalışır.
Nah kaçardı.
Kaçamazsa da efendi
Nah kaçardı. Ancak Nazım Hikmet'i atardı. Sıkıştığı adamlar atardı hapishaneye. Kendisi girmezdi. He? Sabahattin Ali'yi devamında işte Sabahattin Ali onu biliyorsunuz. Büyük Teres demişti şiirinde. Adamı e, kin güttüler. Daha sonra e, Kamal'dan sonra öldürdüler Sabahattin Ali'yi. Hı? E, şapka giymeyenleri astırırdı. Ne yapardı? Hı? E, diğer muhalif partileri kapatırdı. Komünist olanları işte e, Suphileri bilmem neyi boğdurturdu, öldürtürdü. He? Ali Osman e, işte Trabzon milletvekilini e, öldürtürdü. Topal Osman'ı öldürtürdü. Topal Osman'ı başkasını öldürtürdü. Ne yapardı?
gibi giderdi ipe. O zaman sakin olalım Mahmut. Sen
Ay ay ay. Çok da yeteneksizmişsin be abi be. O zaman gençtik, anlamadık tabii ama yani
de delikanlı gibi gidersin ipe.
ne lafların birbirine benziyor. Kendince kelimeleri, o kelimelerle oynuyorsun, oynadığını düşünüyorsun. Yani ne bileyim işte Türkiye'nin
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ve fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Evet, buyurun. Tabii burada propaganda mahiyetli bir alkış şart zaten, değil mi?
yani, yani evet. Yine de hoşuna gidiyor. Yalan da olsa alkış hoşuna gidiyor değil mi propaganda?
Yalnız sonra şu da var. Atatürk'ün çok sağlam adamları
Ulan altı yüz senelik Osmanlı ilelebet gitmedi de senin kıçı kırık başı hala huzur bulamayan şey e, darbeyle Os- Osmanlı'ya darbe yapmış bir cumhuriyet mi devam edeceğini zannediyorsun sen? He?
İlelebet. İlelebet devam edecek. Benim vücudum çürüyecek. Ne, ne çürüyecek? Mumyalı olarak bekliyor işte orada. O da bekliyor mu beklemiyor mu onu da bilmiyoruz.
Vardı. Benim hiçbir zaman bir İsmet İnönü'm olmadı ki.
O ne demek? Şamar olan anlamında mı? Neyse arkadaşlar ya. Durum bu. Peki. Ee, daha fazla sinirlenmeden e, olayı kapatayım. E, bir de şeyle dönelim mi? O, oraya dönelim mi? Bir saniye. Arkadaşlar şurada bir cümle daha var. Ee, bakın.
Fakat yine de müthiş bir, müthiş bir Atatürk eksikliği görülüyor lan memlekette.
Yine de müthiş bir Atatürk eksikliği görülüyor diyor memlekette. Görüyor musunuz abi? yüz yıl geçmiş. Oraya kitlemişler bizi. Bir acize, bir insana bizi kitlemişler. Herhangi bir insana bizi kitlemişler. Ve koskoca adamsın. Senin adına ayıp. Orada izleyen, izleyenler adına ayıp. Yani niye eksikliğini hissedeyim ki abi ya? Senin elin ayağın yok mu? Beynin yok mu ya? Niye bu kadar bu, bu şekilde aşağılıyorsun insanları yahu? Neden yani? Bunu neden yapıyorsun? Gerçekten inanarak yapıyorsan sana ayıp. İnanarak yapmıyorsan, menfaat için yapıyorsan iki kere ayıp. Kaçarın yok abi. Ne diyeyim, Allah müstahakını versin ya. Ne hak ediyorsan onu versin. Videoların oynuyor diye yapıyorum ben bunu. Bir tane de şuna bakalım ve bitirelim.
Atatürk ideoloji
Ee, şununla bitireceğiz arkadaşlar. Evet, otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Ee, bugün Ferhan Şensoy'un e, vefat e, yıl dönümüymüş. E, işte dediğim gibi e, bunu, bu, bu videoyu, bu analizi çoktan da düşünüyordum. Keşke hayattayken yapsaydık. Keşke tahammül etseydi de yüzüne yapabilseydik. Tahammül etseydi. Ama yanaşmıyorlar. Mesela Ali Poyrazoğlu'na da o kadar teklif ettim, önerdim. E, televizyonda çalıştığım dönemde de e, şey yapmıştım. Bir yerde karşılaştığımızda önermiştim. E, ama bunu tekrar ediyorum. E, ama bir hatırası var. Bir dönem tiyatrosunda bulundum. Benim için güzel bir hatıra. Çok güzel bir hatıra. E, o başka, ele, eleştirmek başka. E, babamız da yanlış bir şey yapsa e, analiz yaparız, ederiz. Çözümleriz, tahlil ederiz, ortaya koruz, tespit ederiz. E, ama işte Kemalistlerde bu şey yok. E, dincilerde de yok, onu söyleyeyim. E, bu hoşgörü yok. Yok efendim bana söylüyorlar, şununla niye röportaj yaptın, bunları. Sana ne lan?
Cevap bile vermiyorum. Cevap da alamayacaklar. Ee, onun için e, bugüne denk geldi. E, ben ölmüş birisine değil, bunu videolarına yapıyorum bu analizi. Çünkü videolar hala yaşıyor. Bir cesede yapmıyorum ben bunu. Ee, mesela Allah rahmet eylesin demek denir, tamam ama e, e, yani bilmiyoruz denir mi denmez mi? Müstahak diyelim biz ona. Kim ne hak ediyorsa Allah ona versin diyelim. Hak ettiğini versin diyelim. Şey yapmayalım. Ee, evet. Şuna bağlayalım tekrardan.
Atatürk ideolojik tercihini yaparken hepinizin aptal olduğunu Aziz Nesin'den çok daha önce anlamıştı.
Bak, aptal dediği halk alkışlıyor arkadaşlar. Aptal dediği halk alkışlıyor. Ne kadar acı ya. Ne kadar acı ya.
Atatürk.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin.